Hayırlısı abi. Ne diyelim.
Hayırlısı. Hayırlısı tabii ya. Hayırlısı.
Yani ben bu konulara pek girmeyi sevmiyorum da yayında. Ay ay.
Ay.
<clears throat>
Üç tane artı. Yukarı, yukarı mı çıkıyor?
Ben yukarı çıkacağım abi. Bak I S yedi ne kadar hızlı yoldaşım, görüyor musun? Ağır zırhlı bir tank ama ne kadar hızlı gidiyor bak. Bak akıyor tank. I S yedi çok yakışıklıdır ya. Sovyet canavarı. Ural ayısı. Yarma tankı. Mükemmel bir şey. Bir de ben, ben benim tanka bak. Alman danası. <laughs> Panter'in hormonlu versiyonu. İkinci Dünya Savaşı'ndaki Panter'in hormonlusu.
Hmm. Ne yapalım? Basalım mı aşağıya?
Abi. Olur. Bir dakika, şurada atışımız olacak mı? A'da var gibi. Geri git lan. Sen ilerliyorsan ben de ilerlerim.
Ya kim var kim yok bilmiyoruz ki şu an bu tarafa.
Şu an abi tepede doğru düzgün adam yok. Basalım abi. Ben soldan basacağım. Aynen bak, Kramwagen Progetto onlar açılmamıştı. Bir de F V var.
dört bin beş.
Kramwagen'a yandan
Bas bas dört bin beş.
attı mı o?
Hı hı.
Hop. Tamamdır. <laughs>
Çarparak sekiz yüz yirmi sekiz vurdum ona.
Vurur. Ben onun ateş ettiğini bileydim. <laughs> Ben de çarpardım bayağı da.
Durma.
Durmuyorum abi.
Artilere.
Hı hı.
Çarpa çarpa. Vur sen ona.
Aha. iki yüz vurdu la bana çarparak hayvan.
Eyvallah abi.
Gir ona.
Aha.
Geliyorum. Çekil.
Çarptım. Sende. Çok güzel. Çok güzel. Tamam abi. Evet, iyi bir yer şimdi. İçine doğru sıç oğlum. İçine doğru sıç bakalım. Gel buraya gel. Tekerlekli gel. Hey yavrum be.
Delta Alfa dokuzlu K A Boss ödülünü aldı.
Oyun böyle oynanılıyor değil mi? Wow.
Aynen.
on beş sıfır mı?
Hı.
<chuckles> Eee,
Abi rush makinesi aldın mı, bir yerde de boşluğu buldun mu, bu oyunun bence en güzel noktası bu. Yok yatıyorsun, spota vuruyorsun, bilmem ne falan ve gezelemeye gerek yok. Yok iyi bir yer alacaksın.
sen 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 de I S yedini benim donanım yaptığım tarzı yap.
Geç. Ha.
Böyle yetmiş kilometre hızla gitsin.
Şey yaptın işte, palet tırnağı koydun.
Benzin de koydum.